Gelsin. Eğer bu şekilde sigaradan çıkma aracınız varsa ve bu araçlarda bizim yaşadığımız her kapıyı kapattığınızda camları kaldırma ve kendini otomatik kilitleme sıkıntısı yaşıyorsanız hiç aracınızı kurcalatmayın. Kimseye ellettirmeyin. Yapmanız gereken basit. Şu şekilde kapattığınızda kapıları hareket ettirdiğiniz camlar otomatik kapanıyor. Veyahut da şu şekilde kilitledi şu anda tamamını. Tekrar açalım kapıları. Açıldı. Yapmanız gereken basit. Burada bulunan okuyucuyu bir bantla, kalın bir bantla kapatın. Burada switch var. Kapı kilitleme switch'i. Bu sistemi hareket ettiriyor. Bunun da arka tarafında iki tane kablo var. İki kablonun bir tanesini yarıp şu şekilde bir anahtar koymanız yeterli. Yani devreyi kapatıyor otomatik olarak. Gündüz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Akşam kilitleme sistemini tekrar aktif edebilirsiniz. Şu şekilde kapattık. Şimdi camları indirelim. Hatta kapımızı da kapatalım. Şu anda hem ön kapı hem arka kapı açık. Kullanıma sıkıntısı yok. İstop etmenize gerek yok aracı. Arka kapıları açabilmek için. Şu anda kapımızı açıyoruz. Açık. Ali, kapıyı bir kapatıver. Gördüğünüz gibi şu anda ne camları kaldırıyor ne de kapıları kilitliyor. Kapılar her zaman açık otomatik olarak. İstediğiniz gibi kullanma şansına sahipsiniz kapıları. Aç bir daha. Kapat. Tekrar işiniz bittiğinde buradaki bantı al- alıyoruz. Burası şu anda eski halinde. Mekanizmayı da düğmeden kapattığımız zaman şu anda araç eski görüntüsüne kavuşuyor. Kapılar otomatik kilitlenecek. Kilitlendi ve camları kaldırıyor.